Kimin reklam parasıyla geçiniyorsun? Reklam parasıyla geçiniyorsun.
Bakın İstediği görüntüyü vermeyin ya.
Terbiyesiz. Aa, hop, hop, hop.
Dışarı.
Terbiyesiz.
İstediği görüntüyü vermeyin.
Polisliğini bileceksin, memurluğunu bileceksin.
Memursun. Parlamento devleti değil mi?
Sen devlet misin?
Sen kimsin devlet yerine geçiyorsun ya? Biz neyiz?
Sen memursun. Devlet değilsin. Memursun sen.
Kendini
Devletmiş ya. Lütfen saymıyorsun.
Yapma bana.
Parlamentoyu devletten saymıyorsun değil mi?
Provokatör.
Parlamentoyu devletten saymıyorsunuz değil mi? He? Parlamento devlet değil, değil mi? He? Tabii. Polis devlet oluyor, parlamenter devlet olamıyor. Maşallah.
Nereye devam ettiriyorsun ya? Gelin arkadaşlar, gelin siz de yanımızda durun. Açıklamaya katılın. Gelin gelin.
Ya yapışma bana.
Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Temas ettirme. Temas ettirme.
Nereye devam edeceksiniz?
Nereye devam edeceğiz? Nereye
Ya nereye
Sakın temas ettirmeyin.
devam edeceğiz?
yapacak?
Bakın bu arbede görüntüsü.
Bak itiyorsunuz bizi. Bakın itiyorsunuz bizi.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Bakın itiyorsunuz. Birisi çeksin, itiyorsunuz.
Çekin.
Bakın itiyorsunuz kalkanla.
Çekin, çekin, siz çekin, çekin.
Çevik kuvvet suç işliyorsunuz.
Bakın size zarar vermek istemiyorum.
Yap, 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 yap.
Bakın.
Çekil şuradan.
Bakın yapmayın şunu.
Geri çekin.
Bak bak.
Evet.
Nereye itiyorsun? Nereye itiyorsun?
Sen
Ya çek şunu.
Nereye?
provokatörsün.
Sen provokatörsün, provokatör.
Sen provokatörsün ha.
Ya itme beni.
Çeksene şunu.
Hop hop hop.
İtmeyin.
Sen provokatörsün.
İtmeyin. İtmeyin.
Sen bir provokatörsün.
İtmeyin.
Arkadaşlar size zarar
Ulan burada emniyet amiri kim? Kim burada amir?
Sen bir provokatörsün ha.
Kim burada? Büyüğünüz kim?
Bak sen buradaki amirden bile talim eden bir provokatörsün. Tamam mı?
Siirt Emniyet Müdürü nerede? Şu anda itekleniyoruz. Siirt Emniyet Müdürü nerede? Vekilini itiyor.
Evet, itmeyin.
Kendi vekilini itiyor.
İtmeyin.
Ya ne itiyorsun arkada?
Devam et, devam et.
Ya düşürün, düşürün. Oğlum sen kalkan bile kullanamıyorsun. Ha. Çekin bunu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Çekin bunu. Çek. Kahraman Türk milleti. Bu mu? Alın alın. Alın yapsın yapsın bu rezilliği yapsınlar. Yapın.
Bunlar resmen dövüyorlar ya.
Çeksinler. Bu çekin, siz çekin.
Çekin çekin çekin. Bu rezaleti bütün dünya görsün.
Bütün dünya görsün.
Bir şirket için bir devlet seferber olmuş.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şirketi koruyor. Ve polisleri de kullanıyorlar. Siz de yarın kullanılıp atılacaksınız. Lütfen bu emirlere uymayın. Siz suç işliyorsunuz. Size suç işletiliyor.
Ne yapacağız şimdi? Evet.
Nasıl yol yol?
Sınırı nerede? Nerede sınırı?
Sen kimin malını kimden koruyorsun?
Şirketin malının sınırı nerede? Yolda 4 metre.
Kimin yolunu kimden koruyorsun sen?
Provokatör.
Ve bu yaptığınız gerçekten bütün Türkiye'ye ilan edildi. Yazıklar olsun ya.
Vallahi hesabını vereceksiniz.
Yazıklar olsun yani.
Yargılanacaksın. O mahkeme salonlarında sürüneceksin.
Dün FETÖ'cüler de aynılarını yapıyordu. Şimdi içeride de hesap veriyorlar.
Seni de harcayacaklar.
Yarın siz de vereceksiniz.
Yarın seni de harcayacaklar.
İktidar değişiyor, devran dönüyor arkadaşlar. Az kaldı. Devran dönüyor. Hepiniz hesap vereceksiniz.
Biz
Verecekler. Hepsi verecekler.
Sen de hesap vereceksin.
açıklamamızı yapalım mı Meral ablacığım?
Yapalım.
Siz burası özel mülk değil. Bak yola ters, yolun kenarındayız.
Biz 6 tane vekiliz, basın açıklaması yapamayacak mıyız ya? Şaka mısınız siz ya?
Devletin yolunun kenarındayız. Devletin yolunun kenarındayız ya. Burası devletin yolunun kenarı be. Ne özel mülkünden bahsediyorsunuz? Burası özel mülk mü?
Gel gel. Ya onlar neyi koruduğunu biliyorlar, gel gel.
Ya ne yaptığınızın farkında mısınız siz ya?
Ne kafa sallıyorsun? Ne kafa sallıyorsun?
Değiller, bilmiyorlar.
Devletin yolunun kenarı.
Gördüğünüz gibi Nevala kasabada Kasaplar Deresi'nde açıklama yapmamız engelleniyor şu anda ama biz tüm engellemelere rağmen açıklamamızı yapacağız.
Ergin Bey.
Şu yandaki dereyi görmemek, göstermemek için büyük bir maharet sergiliyor devletin polisi. Özel bir firmayı korumaya çalışıyor. Buradaki ayıpları korumaya çalışıyorlar. Örtbas etmeye çalışıyorlar. Tüm engellemelere rağmen biz şu anda basın açıklamamıza başlıyoruz. Meral Başkanım da söz.
Buraya gelişimizin tek bir amacı var. Nevala Kasaba Vadisi'nde toplu mezarların üstüne imar izni verilmesi. Ve bunun projeleri biliyorsunuz kamuoyuna da yansıdı. Bu projelerde büyük büyük binalar, villalar, havuzlu villalar yapılacak. Ne üzerine? Toplu mezar üzerine. Evet, burası bir hafıza mekanı. Bunu söyleyeyim. Her yerde kontrol noktaları var. Aman tanrım, çok tehlikeli bir heyet geliyor. 7 milletvekili var. 7 milletvekili Siirt'e geliyor. Şimdi de arkamızda gördüğünüz kolluk gücü bizi görüntülememizi, Nevala kasabanın doğasını nereye yapılaşma yapılacağına dair tespitlerimizi kamuoyundan gizlemeye çalışıyor. Ve vekillere karşı büyük bir saygısızlık yaptılar, suç işlediler. Bunu da ifade etmek istiyorum. Her şeyden önce bu baskı, bu zulüm, bu korkutma siyasetini bize hiçbir etki etmeyeceğini en iyi onlar bilir. Onlar korkar ama biz korkmayız. Biz korksaydık bugün ayakta duramazdık. Çünkü biz haklıyız. Haklı olanlar asla korkmazlar. Biz hakikatin peşinde koşuyoruz. Evet, Nevala kasaba bir tarihsel hafıza mekanıdır. 89'da burada çok kısa bir süre içinde yapılan kazılarda 8 tane cesedin kemiklerine rastlandı. Ve sonra dönemin valisi o kazı çalışmalarını bir talimatla durdurdu. Ondan sonra buraya duble yollar yaptılar, polis okulu yaptılar. Amaç ne? Amaç bu hafıza mekanını yok etmek.
İnsanlık değerlerini ayaklarının altına almak ve hakikatlerin üzerini betonla kapatmaktır. Evet, biz daha önce de söyledik. Bizim belediye bizim yönetimimizdeyken bu imar izinlerinin tamamı iptal edilmiştir. Ama kayyım gelir gelmez buraya imar izni vererek yapılaşmanın önünü açmıştır. Bugün de sözde bize söyledikleri gerekçe buranın özel mülk olduğu yönünde. Özel mülk olabilir. Biz özel mülke herhangi bir zarar vermek niyetinde değiliz. Aksine bu özel mülkün korunmasını bir hafıza mekanı olarak buranın geçmişle yüzleşmede ve hakikatlerin ortaya çıkarılmasında çok önemli bir yeri olduğunu söylüyoruz. Kanunlarda da bunun yolu vardır. Eğer özel mülk sahipleri biz zarara uğrayacağız diyorsa devletin görevi, tek bir görevi var: burayı kamulaştırmak ve buradaki cesetlerin, kemiklerin ortaya çıkarılmasına destek olmaktır. Mülk sahiplerinin giderlerini de zararlarını da karşılamaktır. Buraya toplu mezarlarda 1915'ten Ermenilerin, Keldanelilerin cesedinden 90'lı yıllarda katledilen Kürtlerin cesedine kadar yüzlerce cesedin burada olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve benim çağrım öncelikle kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna, bütün insan hakları örgütlerine, sivil topluma, bütün barolara, Siirt'e gelin ve bu insanlığa karşı işlenmek üzere olan suçu hep birlikte durduralım. İkinci çağrım Siirt halkına. Siirt halkı kemiklerin üzerinde yaşayamaz. Siirt halkı anılarına saygı duyar. Siirt halkı burada yapılaşmaya izin vermez. Bütün Siirtleri tarihlerine, hafızalarına, insanlık değerlerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Biz ilim vekilleri olarak ve Halkların Demokratik Partisi olarak sonuna kadar buranın yapılaşmaya açılmaması için, var olan imar izinlerinin iptal edilmesi için mücadelemize devam edeceğiz. Son olarak Hişyar Vekilimiz de söz alacak. Şunu da söylemek isterim. Evet, kayyımın rant politikası olduğunu her yerde söylüyoruz. Maalesef bu rant öyle bir aşamaya geldi ki toplu mezarların üzerine havuzlu villalar yaptıracak noktaya geldi. Bu da insanlık açısından utanç kelimesinin bile az kaldığı bir raddeyi gösteriyor.
Bu Kasaplar Deresi, şu Nevala Kasaba sadece Siirt'in değil, bütün bu bölgenin bir yarası. Biz şöyle bir toplumuz, bu sadece burası için demiyorum, bütün Türkiye, bütün Anadolu için söylüyorum. Mezarların yanından geçerken yüksek sesle bile konuşmayız biz.
Ölü olduğu zaman, cenaze olduğu zaman 3 gün evde televizyonlar kısık olurdu. Bu topraklarda ölüye saygı gösterilir. Kimliğine bakılmaz, kim olduğuna bakılmaz. Şimdi iş makineleri çalışıyor mezarların üzerinde. Bu dünyada hukuken, diğer dünyada da bunun hesabı olur. Yani siz zannediyor musunuz ki Siirt halkı çocuklarını kemik parçaları üzerinde büyütecek ve bundan zevk alacak? Bir talebimiz var. Diyoruz ki şu Kasaplar Deresi'nde ne olmuşsa bu açığa çıkarılsın. Kimsenin malında, mülkünde, özel mülkiyetinde gözümüz yok. Vatandaş buraya para vermiş. Belli ki burası arsa, yani imara açıldıktan sonra arsaya dönmüş. Vatandaşın, buranın özel mülkiyet sahiplerinin hepsinin zararını kamu, devlet karşılamak zorunda. Bizim bildiğimiz 300 tane. Genel kurmayın söylediği en az 186 tane. Bunlar resmi devletin kayıtlarında var. Bakın şu dere boylu boyuna ceset, ceset. Yani villa dikmediğiniz bir şu cesetlerin üzeri mi kaldı? Bak her taraf boş işte. Dökün her tarafa villalarınızı yapıyorsunuz. Binalarınızı, saraylarınızı yapıyorsunuz. Bari mezarların üzerine yapmayın. Bu kadar basit insani bir talebi söylüyoruz. 30 yıldır cenazesini arayan insanlar geliyorlar. Bari iki tane kemiğini verin, çocuğuma bir mezar yapayım diyorlar.
Şunu tüm dünya çok iyi bilsin. Burada bizi 50 metre iteleyebilirler hukuksuz bir şekilde milletvekillerini. Ama bu insanlık ayıbının üzerini örtemezler. Burada bir insanlık ayıbı yatıyor. Bu dereyi sen hangi villayla, hangi ayıpla